Edebiyatın bilim dallarıyla olan ilişkisine bakıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Yani edebiyat uygarlık dediğimiz bir ilişki var. Uygarlık ne demek? Uygarlık toplumların maddi, manevi bütün varlıklarının fikir, sanat çalışmalarıyla ilgili bütün niteliklerinin tamamı. Yani bütün maddi manevi her türlü varlık dediğimiz, yani burada eser olabilir, ne bileyim bir üretilmiş ya da yazılmış bir eser olabilir, fikir, sanat çalışmaları olabilir. Her şey aslında uygarlıktır, medeniyettir diyebiliriz. Burada şöyle bir durum söz konusu. Çok geniş bir toplumun bütün bölümlerinde ortak olan dinsel, bak dini yani dinsel, ahlaki, işte estetik, teknik ya da bilimsel nitelikteki toplumsal olayların yine bütünü hep uygarlıktır. Uygarlık tarihi ise bu ulusların meydana getirdiği eserleri inceler, milletlerin felsefesini inceler, inançlarını, ekonomisini, siyasetini, kültürünü inceler. Hatta edebiyatını inceler. Tabii ki edebi eser ortaya konulurken ya da yani uygarlık dediğimizde edebiyatın bundan bağımsız olduğunu tabii ki düşünemeyiz. Edebiyatın bundan bağımsız olduğunu tabii ki düşünemeyiz. Yani uygarlık bütün milletin bu geçmiş kültür hazinesi ya da maddi manevi tüm varlıklarıysa edebiyat da mutlaka bunlardan beslenecektir. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çok yönlü ve karşına kültürün o çağın bize yansıtacaktır. Böyle bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü uygarlık dediğimiz aslında milletlerin duygu, düşünce, kültür hayatını anlatıyor aslında. Yani edebiyat da aynı şekilde bunu anlatıyor. Dolayısıyla böyle bir anlam ilişkisini kurmak gayet normal. Yani edebiyat medeniyetin hem yansımasıdır hem de şekillendiricisidir. Bunu inkar edemeyiz. Yani toplumun değerlerini geçmişten günümüze yansıtacağı için yani o uygar olarak, daha doğrusu uygarlık olarak karşımıza çıkacak. Madem edebiyat Bu toplumların ya da bireylerin ilgi, istek veya hayallerini, düşüncelerini anlatıyor. Medeniyet de burada aynı şekilde. Yani medeniyetin ruhunu bize yansıtıyor ya da bir medeniyetin zihniyetini bize yansıtıyor. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Edebi eserlere baktığımızda toplumun değerlerini, inançlarını, dünya görüşünü görürüz. Yani İslam medeniyeti diyoruz, İslam uygarlığı diyoruz mesela. İşte Mevlana'nın eserlerine bakalım, ne bileyim Yunus Emre'nin eserlerine bakalım. Bunlar edebiyat aracılığıyla o medeni toplumu oluşturmak için gayret göstermişler verdikleri eserlerle. O yüzden uygarlık ve edebiyat birbirinden ayrılamaz ve karşılıklı ilişki içerisinde olan iki kavramdır dememiz gerekiyor. Peki, edebiyat kültür ilişkisine bakalım. Kültürün tabii çok farklı tanımları var. Yani bunu söylemekte fayda var. Mesela kültürü şöyle tanımlayabiliriz. Tarihsel ve toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan, yani toplum tarafından yaratılan ve her türlü değerle bunları kullanmada ve sonraki kuşaklara iletmede kullanılan insanların doğal ve toplumsal çevresine egemenliğinin ölçüsünü gösteren araçların hepsine kültür diyoruz. Böyle bir tanımı var. Yani çok geniş bir tanımı var. Bunu değerlendirmek gerekiyor. Ha, şu var. Yine karşılıklılık ilişkisi içerisinde bu değerlendiriliyor. Çünkü kültür edebiyatın beslendiği en önemli hazinelerden biri. Bak net söylüyorum yani hazinelerden biri. Yani edebiyat ürünleri kültürü tanıtır. Kültürün benimsenmesinde aracılık eder. Bir edebi metin içerisinde kültürel motifler vardır. Bunlar tabii ki ürüne zenginlik katar. Aynı zamanda bir edebi eseri incelerken biz şunu da görürüz. O kültürün değer yargıları geniş kitlelere anlatılırken kültürden yararlanılır. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yani bunu yorumlamak gerekiyor. Zaten kültür içerisine neyi alıyor? İnsanların ya da toplumların kendine özgü inançları, örf, adetleri, gelenek, görenekleri, yaşayışları, yemekleri, düşünüş tarzı hepsini içeriyor kültür. Edebi eser de bunları içerebilir. Örneğin Şeye düşünelim. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini düşünelim. Bu saydığımız özelliklerin hepsinin bir bağlantısı, bir özelliği var. Hepsi var. Gezdiği, gördüğü yerlerdeki hayatı, sanatı, inançları, örf, adet, gelenekleri, yaşayış tarzını, insan davranışlarını hepsini anlatıyor zaten. Dolayısıyla edebiyatın kültürle olan ilişkisi karşılıklıdır. Edebiyatın temel taşı zaten kültürdür. Kültür de burada ister istemez karşılıklı olarak tabii birbirini etkileyecektir edebiyatla. Yani edebiyatın aynı zamanda kültürün bir taşıyıcısı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir milletin bütün o ürünleri, yani edebi ürünleri tabii ki o milletin neyini yansıtır? Bu bilgi birikimini ve kültürünü yansıtır diyeceğiz. Bunu yine vermekte fayda var. Edebiyat felsefe ilişkisine baktığımızda ise felsefe zaten hani varlık ya da bilgi konularına sorular sorarak yaklaşan bir alan. Yani edebiyat felsefe biliminden hem öğretici metin türlerini hem de edebi metin türlerini oluştururken yararlanabilir. Hayat felsefesi dediğimiz yani varlığa nasıl yaklaşılır, bilgiye nasıl yaklaşılır, somut bilgi var mıdır? Bunları yine ortaya koyabilir. Yani işte bilginin kaynağı nedir? Kimi felsefeciler diyor ki bilginin kaynağı sezgidir. Yani burada insan önemlidir. Şimdi böyle diyen bir anlayışı belirleyen edebiyatçı da eserlerinde bunu yansıtacak. Bazıları diyor ki aslında var olan her şey gerçektir. Sezgiler reddedilmelidir görüşünde. Ben bu görüşü savunursam edebiyatçı olarak bu görüşte eser vermem lazım. Böyle yaklaşacağız olaya. Veya edebiyat diyelim ki ne olsun? İşte insanlarda problem çözme becerisini geliştiren ya da ne bileyim işte deneyler yaparak, yaşayarak öğrenmeyi savunan bir görüşe sahip olsun. Yani edebi eseri ortaya koyan kişi. Buna yönelik yazacak. Buna yönelik anlatım yapacak. Böyle davranacak. İnsan her şeyden üstündür diyen, atıyorum, varoluşçu bir düşünceye sahip bir yazar felsefesiyle birlikte değerlendirildiğinin anlam kazanıyor. İşte edebiyat ve felsefe bu bakımdan birbirini karşılıklı olarak etkiliyor diyebiliriz.
Edebiyat sosyoloji ilişkisine baktığımızda da yine insanların toplum olarak yaşayışını ya da insanların değer hatta yargılarını ve şunu da söyleyelim, insanların diğer insan ya da doğayla olan mücadelesini de anlattığı için sosyoloji edebiyatla burada arasında bağ yine yoğundur dememiz gerekiyor. Edebiyat sosyoloji ilişkisi açısından. Şimdi edebiyatçı zaten bir toplum içerisinde yaşamıyor mu? Edebiyatçı burada toplum içinde yaşıyorsun. Toplum bilimi demek olan sosyolojiyle yine toplumu inceleyecekse burada edebi metinler hani nasıl ki insanları inceliyor, diğer insanlarla ilişkileri inceliyor. Sosyoloji de aynı şekilde. O da bunu yapıyor. Demek ki bu özellik karşılıklı. İkisi de insanı inceliyor. İkisi de toplumu inceliyor. İkisi de insanların toplum içerisindeki yaşayışını inceliyor. Yine insanların örf, adet, gelenek, göreneklerini inceliyor. İkisi de bunu yapıyor zaten. Biz daha şöyle düşünelim, şöyle düşünelim. Edebi metinler sosyoloji bilimine kaynaklık edebilir mi? Edebilir. Edebi metinlerde insan ilişkileri açısından bolca malzeme var. Edebi metinler oluştururken zaten gerçekleri yani değiştirip sadece yeni bir formda ortaya koyuyor. Yani bunu şöyle yorumlayalım. Recaizade Mahmut Ekrem diye bir adam var. Bu adam Araba Sevdası diye bir eser yazmış. Burada batılılaşmanın yanlış olduğunu, yani daha doğrusu yanlış anlamanın hoş olmadığını ve bu durum ortaya çıkarsa neler olabileceğini anlatıyor. Aynı durum, yanlış batılılaşma dediğimiz kavram sosyolojinin de inceleme alanına girer mi? Girer. Demek ki edebiyatçı aynı zamanda bir sosyolog gibi bu durumu eleştirdiğinde ne ortaya çıkacak? Sosyoloji edebiyat açısından bir kaynak değeri kazanacak ve birbirini karşılıklı olarak etkileme konumu ortaya çıkacak. Edebiyat ve psikoloji ilişkisi hakikaten önemlidir. Niye önemlidir? Çünkü yeri geldiğinde bazı eserler insanın nasıl yalnızlaştığını, nasıl içe kapanık olduğunu ya da kalabalıktan nasıl kaçtığını anlatabilir. Veya insanın ruhsal durumunu anlatabilir. Yani kıskançlık, hırs, aşk, bunalım gibi duygu durumlarını anlatabilir bir eser. Bu durumda da psikolojiden yararlanır. Böyle bir durum ortaya çıkar. Yani edebiyatın aslında Burada ne olduğunu görüyoruz? Psikolojiden yararlandığında görüyoruz. Yani Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu diye bir eseri var. Öyle düşünelim. Şimdi orada yalnızlık psikolojisi, hasta psikolojisinden bahsedilir. Yani bu çoğunlukla bu şekildedir. Şimdi yeri geldiğinde bireyin iç dünyasını ele alan bir psikoloji burada bir kaynak sağlar mı bu eserin oluşturulmasına? Evet, sağlar. O zaman edebiyatla psikoloji arasında da yine bir anlam ilgisi vardır dememiz gerekir. Bunu söyleyeceğiz. Elbette bir hasta bir kişinin psikolojisi anlatıyorsa yeri geldiğinde atıyorum bir tıp biliminden faydalandığımızda ne ortaya çıkar? Edebiyat tıptan da faydalanır. Edebiyat, ya Evliya Çelebi'yi düşünelim. Coğrafya bilgisi olmasa, coğrafi özellikler olmasa nasıl anlatacak coğrafya biliminin özelliklerinden, bilgilerinden yararlanmadan? Bu durum yine etkileyecek. Bunu yine söyleyeceğiz. Tarihle de yine yoğun bir şekilde ilişki içerisindedir. Bundan da yine bahsetmek gerekiyor. Burada edebiyatın tarihle şöyle bir ilgisi vardır. Geçmişte yaşanmış bir olayı da bize yansıtabilir tarih. Ve edebiyat da yine geçmişte yaşanmış bir olayı alıp bize ürün olarak ortaya koyabilir. Yani bir edebi eserde tarih biliminden bu şekilde yararlanılabilir. Bunu söyleyeceğiz. Aslında dediğimiz gibi bu ilişkiler hep karşılıklıdır. Şöyle karşılıklıdır. Yeri geldiğinde edebiyat tarihe, yine tarih edebiyata burada katkı sağlar, birbirine etkiler, birbirini karşılıklı olarak besler diyebiliriz. Burada bir eser meydana getirip tarihi bir olay üzerine değerlendirdiğimizde yine bir edebiyatçı o gözlemleri, bilgileri alırken neden yararlanacaktır? Tarihten yararlanacaktır. Bunu söyleyeceğiz. Zaten edebiyat tarihi diye de bir kavramımız var. Yani tarih boyunca dönem dönem verilmiş olan bu eserlerin, sanatçıların hayatlarının Ya da Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasının ya da dönemin sosyal yaşamı, siyasi yapısı ya da sanatçıların eserlerinin incelenmesi konusunda tarih bize yardımcı olur. Mesela Fuat Köprülü ki kendisi ilk bilimsel edebiyat tarihi çalışmalarını yapmıştır. Eserlerini incelediğimizde şunu görürüz. Yani tarihi olaylarla bu örtüşür. Çünkü atıyorum Fuzuli ne zaman yaşamış Fuzuli? 16. yüzyılda. 16. yüzyılın o dinamiklerini bilip anlayıp Fuzuli'nin ya da diğer şairlerin nasıl buna yansıdığını, daha doğrusu bu dönemin olaylarının yaşayışının eserlere nasıl yansıdığını anlamamız için günümüz şartlarında o döneme gidemeyeceğimize göre tarih bize yardımcı olacaktır. Bu şekilde edebiyat ve tarih arasında da yine karşılıklı bir ilişki söz konusudur diyeceğiz. Peki.